Onur ne yapıyorsun? Hayır ya terliğimi... Ya Onur parkta terliğimi bırak. Ya terliğimi getirir misin Onur ya? Bak nereye attın terliğimi? Onur parkta niye terliğimi aldın kaçtın? Devran sepetinde getirdi terliğimi. <laughs> Teşekkür ederim Devran.
Tamam Devran, sakin sakin. Ben de söylerim. Tamam. Söyleyeceğim ben de. Abinin odasına gitme. Abi almıyor. Gel bir gel.
Girebilirsin. Giremezsin.
Tamam giremezsin dedi. Gel gidelim. Aşkım Onur nerede? Onur. Ne yapıyorsun oğlum? Onur niye suyu açtın marketin suyunu Onur? Onur niye böyle yapıyorsun? Lan kapatamadım da. Hadi git. Onur. Senin şu bisiklete var ya. Ben binip gideyim en iyisi, tamam mı? Aldım ben bunu. Aldım aldım. Hop bindim. Gideyim mi? Bisikleti aldım gidiyorum. Dur Onur bekle, ben de geleceğim. Dur Onur. Asansörde ben de merdivenle giderim. Beni unuttular ya. Geldim. Onlar geldi mi? Beni unuttun. Bir daha yapma öyle.